Hocam göz kapağı estetiğinde dikiş olarak hangi dikişleri tercih ediyorsunuz? Yani birçok dikiş çeşidi var bildiğim kadarıyla, işte eriyen dikiş, diğer dikişler. Siz ne kullanıyorsunuz?
Evet, ben genellikle hastalarımda eriyen dikiş kullanmıyorum. Bunu da çok soran hastam oluyor. Neden kullanmıyorum? Çünkü eriyen dikişler iz yapma olasılıkları yüksek. Yapılan çalışmalarda bu geçmişte de görülmüş. Bu yüzden çok acele etmiyoruz dikiş alımında da. Hani yurt dışından gelen hastamda bile ben eriyen dikiş kullanmıyorum. Çünkü ciltle birlikte bir reaksiyon gösterme ihtimali var. Rulo halinde ince bir sicim şeklinde bir iz yaratma hali var. Bu yüzden kullanmıyorum. Vikril dikişleri de genellikle keloid denilen ya da farklı bir reaksiyon, kötü yara iyileşmesi olabilir diye çok tercih etmiyorum. Ancak derin dokularda, kas dokularında kullanıyoruz. Ben genellikle erimeyen ve hasta içinde konforu yüksek olan ve özellikle teknik olarak da tek tek dikiş olarak teknikte atıyorum. Bu yüzden de çok iz problemi yaşamıyoruz hastalarımızda.